on yedinci bölüm Emanet ve Tövbe. Muhammed bin el-Münkedir'den rivayet edilir. Babamın şöyle dediğini işittim. Süfyan-ı Sevri radıyallahu anh tavaf ederken bir adamın her adımda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirdiğini görür. Ona şöyle der: Ey kişi, sen tesbih ve tehlili bırakmış, sadece Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getiriyorsun. Acaba bu hususta bir bildiğin mi var? Bu soru üzerine adam şöyle cevap verir. Affedersiniz, acaba siz kimsiniz? Süfyan-ı Sevri Hazretleri, ben Süfyan-ı Sevri'yim der. Adam, şayet sen zamanın büyük zahitlerinden olmasaydın, halimi sana anlatmaz, sırrımı sana açıklamazdım. Şimdi anlatayım da dinle. Babamla birlikte Beytullah'ı hac etmek için yola çıkmıştık. Birkaç menzil yol aldıktan sonra babam hastalandı. Ben de onun yanında kalarak kendisiyle ilgilendim. Nihayet vefat etti ve yüzü simsiyah kesildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyerek yüzünü örttüm. Derken bir uyku bastırdı ve hüzünlü bir şekilde uyudum. Rüyamda ondan daha güzel yüzlüsünü, daha temiz giyimlisini ve daha güzel kokulusunu görmediğim birini gördüm. Yavaş yavaş gelerek babamın yanına sokuldu, yüzündeki örtüyü açtı, elleriyle yüzünü sıvadı. Babamın yüzü bembeyaz oldu. Sonra dönüp gitti. Ben onun elbisesine asılarak dedim ki, ey Allah'ın kulu, sen kimsin ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu senin vasıtanla şu gurbette babama ihsanda bulundu? Buyurdu ki, ben kendisine Kur'an-ı Kerim indirilen Muhammed bin Abdullah'ım. Babanın durumuna gelince o günahkar biriydi. Fakat bana çokça salat ve selam getirirdi. Başına o hal gelince benden yardım istedi. Ben bana çokça salat ve selam getirenlerin yardımına koşarım. Sonra uyandım, baktım babamın yüzü bembeyaz olmuştu. Amr bin Dinar, Ebu Cafer radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Bana salatu selam getirmeyi unutan kimse cennetin yolunu şaşırır.
Ey dinleyici! Bilmelisin ki emanet kelimesi emin kökünden gelir. Zira emanetin bulunduğu yerde hakkın engellenmesi ve zayi olması korkusu yoktur. Emanetin zıddı hıyanettir. Bu da eksiltmek manasına gelen havn kökünden gelir. Zira birisine hıyanet eden onun bir şeylerini eksiltmiş olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Hile, aldatma ve hiyanet fiillerini işleyenler cehennemdedir. Yine şöyle buyurur. Kim insanlarla muamelesinde onlara zulmetmez, konuştuğunda onlara yalan söylemez ise o kişi mürüvveti kemale ermiş, adaletli olduğunu ortaya koymuş ve kendisiyle kardeşlik yapılması vacip olmuştur. Bedevi biri bir topluluğu şu sözlerle metheder. Emanete riayet hususunda aşırı derecede titizdirler. Sorumluluklarını aldıkları hiçbir emanete gadretmezler. Hiçbir Müslümanın hakkını çiğnemezler. Onların üzerinde kimsenin hakkı kalmaz. Onlar insanların en hayırlısıdır. Ben de diyorum ki şu bedevinin övgüyle bahsettiği o kişiler şimdi nerede? Onların soyu kesildi. Bizim zamanımızda sadece insan kılığına girmiş kurtlar mevcut. Tıpkı şairin dediği gibi insan yapmaya niyet ettiği işte kime güvensin? Mert ve iyi kişiler nereden dost bulabilsin? Çok azı hariç insanların hepsi değişmiş, hepsi de kurt, bedenlerine elbise geçirilmiş. Diğer bir şair de şöyle der. Yok artık ayrıldıklarında şöyle söylenen, keşke yer yarılsa da çıksa yerden. Huzeyfe radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. İleride emanete riayet ortadan kalkacak, İnsanlar birbirleriyle alışveriş yapacaklar fakat neredeyse hiçbiri emanete riayet etmeyecek. İnsanlar öyle bir hale gelecek ki falanca ailede emin biri var diyecekler. Aziz dinleyici, tövbe ayet ve hadislerle bütün müminlere yüklenmiş bir vazifedir. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey müminler! Hep birden Allah'a tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Bu bütün müminleri içine alan genel bir emirdir. Yine şöyle buyurur. Ey iman edenler! Samimi bir tövbe ile, tövbe-i nasuh ile Allah'a tövbe edin. Dönün. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter.
Peygamberi ve onunla birlikte iman edenleri utandırmayacağı günde Allah sizi içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokar. Onların önlerinden ve sağlarından amellerinin nurları aydınlatıp gider de, ey Rabbimiz, nurumuzu bizim için tamamla, bizi bağışla, çünkü sen her şeye kadirsin derler. Tövbe-i nasuhun manası samimiyetle sırf Allah için olan ve buna aykırı her türlü şaibeden uzak bir tövbe demektir. Şu ayet-i kerimedeki ifadeler tövbenin fazileti için yeterlidir. Şunu iyi bilin ki Allah çokça tövbe edenleri sever, çokça temizlenenleri de sever. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Günahlarından tövbe eden Allah'ın sevgilisidir. Günahlarından tövbe eden kişi hiç günah işlememiş gibi olur. Diğer bir hadis-i şerif şöyledir. Allahu Teala Celle Celaluhu mümin kulun tövbesine şu adamdan daha çok sevinir. Adam yanında bineği ve bineğinin üzerinde yiyecek içeceği bulunduğu halde oldukça büyük ve tehlikeli bir çölde konaklar. Yere uzanır ve kısa bir süre uyur. Uyandığında bir de bakar ki bineği yanından gitmiş. Açlık ve susuzluktan bunalıncaya kadar bineğini arar fakat bulamaz. Sonunda bineğimi kaybettiğim yere gideyim, ölünceye kadar orada uyuyayım der. Sağ kolu üzerine başını uzatıp ölüm uykusuna yatar. Uyandığında bir de bakar ki bineği başı ucunda bekliyor. Üstelik bütün yiyecek ve içeceği de üzerinde duruyor. İşte Allahu Teala Celle Celaluhu mümin kulun tövbe etmesine şu adamın bineğini bulmasından daha çok sevinir. Hasan-ı Basri radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Adem aleyhisselamın tövbesini kabul buyurunca melekler kendisini tebrik ettiler. Cebrail ve Mikail aleyhisselam yanına gelerek şöyle dediler. Ey Adem, gözün aydın olsun. Allahu Teala Celle Celaluhu tövbeni kabul buyurdu. Bunun üzerine Adem aleyhisselam Cebrail aleyhisselama şöyle der. Ey Cebrail, tövbem kabul buyurulduğuna göre bundan sonraki durumumu öğrenmek istiyorum. Bundan sonra Yüce Allah Celle Celaluhu Adem aleyhisselama şöyle vahyeder. Ey Adem! Soyundan gelecek olanlara yorgunluk ve meşakkati miras bıraktın. Ayrıca tövbeyi de miras bırakmış oldun. Kim bana yönelerek dua ederse senin duanı kabul ettiğim gibi onun da duasını kabul ederim.
Kim benden affını isterse ben de ona karşı civri davranmam, dilediğini kabul ederim. Çünkü ben kullarıma çok yakınım ve dileklerini kabul buyururum. Ey Adem! Ben tövbe edenleri kabirlerinden sevinçli ve güler yüzlü olarak kıyamet yerine sevk eder, onların dualarını da kabul ederim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allahu Teala Celle Celaluhu güneş battığı yerden doğuncaya kadar, yani kıyamet kopuncaya kadar gece günah işleyenlerin sabaha kadar, gündüz günah işleyenlerin geceye kadar tövbe etmeleri için rahmet elini uzatır. Burada geçen elini uzatır ifadesi tövbe etmeyi istemekten kinayedir. Çünkü istemek kabul etmekten daha üstündür. Nice kabul edenler vardır ki o kabul edişi istekli değildir. Ama her istekli olan mutlaka kabul eder. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Göklere varıncaya kadar günah işleseniz ve sonra pişman olup tövbe etseniz yine Allahu Teala Celle Celaluhu tövbenizi kabul eder. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kul bir günah işler ve o günah ile cennete girer. Sahabe-i kiram sorar. Bu nasıl olur ey Allah'ın Resulü? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Günahın cezasını göz önünde tutar, ondan kaçarak tövbe eder ve cennete girer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Günahın kefareti pişmanlıktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurur. Günahına tövbe eden kişi hiç günahı olmayan gibidir. Rivayet edildiğine göre Habeşli biri şöyle der. Ey Allah'ın Resulü, ben çirkin işler işledim. Acaba benim için tövbe yolu var mı? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem evet diye cevap verir. Bu cevap üzerine Habeşli dönüp gitti. Sonra geri gelerek şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, ben o çirkin işleri yaparken Allah Celle Celaluhu beni görüyor mu? Evet. Bu cevap üzerine Habeşli bir sayha attı ve orada ruhunu teslim etti. Rivayet edildiğine göre İblis Allah Celle Celaluhu'nun rahmetinden kovulunca Allahu Teala'dan süre istedi. Allah Celle Celaluhu da ona kıyamete kadar süre verdi. Bunun üzerine İblis dedi ki, İzzetin ve celalin hakkı için insanın ruhu bedeninde durdukça onun kalbine vesvese vermekten uzak durmayacağım. Buna karşılık Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. İzzetim ve celalim hakkı için ben de onların ruhu bedenlerinde durduğu sürece tövbesini kabul edeceğim.
Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Suyun kiri giderdiği gibi iyilikler de kötülükleri giderir. Şunu iyi bilin ki Allah kötülükten yüz çevirerek tövbeye yönelenleri son derece bağışlayıcıdır. Said bin el-Müseyyib radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre yukarıdaki ayeti kerime hakkında şöyle der. Bu ayet günah işleyip sonra tövbe eden, tekrar günah işleyip sonra yine tövbe eden kişiler hakkında inmiştir. Fudel bin İyaz radıyallahu anh şöyle der. Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyurur. Günah işleyen kullarıma tövbe ederlerse tövbelerini kabul edeceğimi müjdeleyin. Sıddık kullarıma da eğer kendilerine adaletle muamele edecek olursam onlara azap ederim diye uyarıda bulunun. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh şöyle der. Kim işlemiş olduğu bir günahı hatırlar, ondan üzüntü duyar ve kalbi titrerse o günahı asıl kitaptan, ümmül kitaptan silinir. Anlatıldığına göre peygamberlerden biri bir hata işler. Allahu Teala Celle Celaluhu ona şöyle vahyeder. İzzetim ve celalim hakkı için eğer bir daha yaparsan seni azaba çarptırırım. Peygamber şöyle der. Ya Rabbi, sen Rab'sın, ben ise bir kulum. Eğer beni korumazsan yine o hatayı işleyebilirim. Bu cevap üzerine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onu bir daha o kusuru işlemekten korur. Adamın biri İbn-i Mesud radıyallahu anh'a gelerek şöyle dedi. Beni üzüntüye sevk eden bir günah işledim. Bundan pişman olup Allah'a tövbe etsem günahımı affeder mi? İbn Mesud radıyallahu anh adamdan yüzünü çevirdi. Sonra adama dönüp baktığında gözlerinden yaşlar boşanıyor. Ona dedi ki, cennetin sekiz kapısı vardır. Hepsi de açılır ve kapanır. Fakat tövbe kapısı hiç kapanmaz. Onun açık tutulması için bir melek görevlendirilmiştir. Ümitsiz olma. Tövbe et ve hayırlı amel işle. Anlatıldığına göre İsrail oğullarından bir genç yirmi sene Allah'a ibadet eder. Sonra yirmi sene Allah'a isyan eder. Sonra bir gün aynaya baktığında sakalında beyaz bir kıl görür, buna canı sıkılır ve şöyle der. Allah'ım, sana yirmi sene ibadet ettim. Sonra yirmi sene günah işledim. Tövbe edip tekrar sana yönelsem acaba beni kabul eder misin? Bu esnada şöyle bir ses işitir. Sen bizi sevdin, biz de seni sevdik. Sen bizi terk ettin, biz de seni terk ettik. Şayet bize geri dönersen biz de seni kabul ederiz.
İbn Abbas radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Kul tövbe edince Allahu Teala Celle Celaluhu meleklere onun işlediği günahları unutturur. Azalarına da işlediği günahları unutturur. Ayrıca kıyamet günü hiçbir mahlukatın aleyhinde şahitlik edememesi için günahın işlendiği mekana ve bulunduğu semaya da o günahı unutturur. Hazreti Ali kerremallahu veçhe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Allahu Teala Celle Celaluhu mahlukatı yaratmazdan dört bin yıl önce arşın etrafında şu da muhakkak ki ben tövbe eden, inanan ve yararlı iş yapan, sonra böylece doğru yolda giden kimseyi bağışlarım diye yazılıdır. Ey ahiret yolcusu! Şunu iyi bilmelisin ki büyük ve küçük günahlardan hiç vakit geçirmeden tövbe etmek her Müslüman üzerine farz-ı ayn'dır. Zira küçük günahlarda ısrar ederek işlemeye devam etmek onları büyük günah sınıfına sokar. Nitekim Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Onlar bir kötülük yaptıklarında ya da kendilerine zulmettiklerinde Allah'ı hatırlayıp günahlarından hemen tövbe istiğfar ederler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Bir de onlar işledikleri kötülükte bile bile ısrar etmezler. Tövbe-i nasuh. Tövbe-i nasuh, kulun zahiri ve batini ile günahlarına pişman olarak ve bir daha günah işlememeye azimli olarak tövbe etmesidir. Sadece zahiri yani dış görünüş ile günahlara tövbe eden kişinin durumu, çöplüğün üzerini ipek örtüyle örtmeye benzer. İnsanlar ona bakınca durumunu çok beğenirler. Fakat üzerindeki örtüyü kaldırılacak olsa hepsi de ondan yüz çevirip kaçar. Tıpkı bunun gibi halk da zahiren ibadet yapanlara imrenerek bakarlar. Fakat perdeler açılıp gizli sırlar ortaya çıktığı zaman şu ayet-i kerimede belirtildiği gibi melekler onlardan kaçar. Gizlenenlerin ortaya çıktığı gün. Bundan dolayıdır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allahu Teala Celle Celaluhu sizin dış görünümünüze ve kalıbınıza bakmaz. Sadece kalplerinize ve niyetlerinize bakar. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle der. Tövbe eden nice kimseler vardır ki kıyamet günü tövbe edenlerden olmadığı ortaya çıkacaktır. Çünkü bu kişiler tövbenin geçerli olması için gerekli olan şu şartları yerine getirmemişlerdir. İçten bir pişmanlık ile günahlara tövbe etmek, bir daha günah işlememeye azimli olmak, haklarını yediği kişilere mümkün ise haklarını geri vermek, üzerine hakkı geçen kişilerden helalleşmek, Hak sahiplerine haklarını vermek ve onlarla helalleşmek mümkün değilse hem kendisi ve hem de hak sahipleri için bol bol istiğfarda bulunmak. Böylece umulur ki Allah'ın yardımı ile hak sahipleri kendisinden razı olur ve haklarını helal ederler. İnsanın işlediği günahları unutması onun için en büyük musibettir. Akıllı ve olgun insan nefsini sürekli hesaba çeker. Aynen şu şiirde söylendiği gibi. Ey günahlarını sayıp döken günahkar! Günahlarını unutma, önce işlediğin günahlar da var. Ölüm gelmeden Allah'a tövbe et, günahlara son ver. Eğer itiraf edeceksen günahlarını itiraf et ey günahkar. Fakih Ebu'l-Leys şöyle nakleder. Hazreti Ömer radıyallahu anh ağlayarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sordu. Seni ağlatan nedir ey Ömer? Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle cevap verdi. Ey Allah'ın Resulü, kapıda ağlayan bir genç var. Onun ağlayışı kalbimi yaktı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ömer onu içeri al dedi. Ömer radıyallahu anh genci içeri alır ve genç ağlamaya devam eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sorar. Seni ağlatan nedir ey delikanlı? Delikanlı genç şöyle der. Ey Allah'ın Resulü, günahlarımın çokluğuna ağlıyorum. Cebbar olan Allah'ın bana öfkelenmiş olmasından korkuyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sorar. Allahu Teala'ya şirk mi koştun? Genç hayır diye cevap verir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yine sorar. Haksız yere bir insanın canına mı kıydın? Genç yine hayır diye cevap verir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günahların yedi kat gök, yer ve dağlar kadar bile olsa Allah onları affeder. Genç bu sefer ey Allah'ın Resulü benim günahım bundan da büyük der. Peygamber Efendimiz senin günahın mı daha büyük yoksa kürsü mü diye sorar. Genç benim günahım daha büyük der. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin günahın mı daha büyük yoksa arş mı diye sorar. Genç bu sefer benim günahım daha büyük der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senin günahın mı daha büyük yoksa Allah'ın affı mı diye sorduğunda genç şüphesiz Allah'ın affı daha büyük ve geniştir der. Bunun üzerine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o derece büyük olan günahı ancak her şeyden yüce ve büyük olan Rab Celle Celaluhu affeder.
Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem delikanlıya dedi ki, ne günah işledin bana söyle bakalım. Genç, ey Allah'ın Resulü, sana söylemekten haya ediyorum diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hayır utanma, günahının ne olduğunu söylediği ısrar edince genç, ey Allah'ın Resulü, ben yedi senedir kabirlerden kefen soygunculuğu yapıyorum. Nihayet geçenlerde ensardan bir genç kız vefat etti. Gittim kabrini açarak onun da kefenini soydum. Oradan fazla uzaklaşmamıştım ki şeytanın ivasına uydum ve kıza tecavüz ettim. Henüz yanından ayrılmamıştım ki kız kabrinden kalkarak şunları söyledi. Yazıklar olsun sana ey delikanlı. Sen her mazlumun hakkını zalimlerden alacak olan Allahu Teala'dan utanmıyor musun? Beni burada kabir halkı arasında çırılçıplak ve Allah'ın huzurunda cünüp bıraktın. Delikanlı bunları söyledikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayağa fırladı ve genci iterek buyurdular ki, ey fasık, seni ateşe daha yakın görüyorum, çık yanımdan. Genç oradan çıkıp gitti. Kırk gece Allah'a sürekli tövbe etti. Kırkıncı gece tamamlanınca başını semaya kaldırarak şöyle dua etti. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, Adem aleyhisselamın ve İbrahim aleyhisselamın Rabbi olan Allah'ım! Eğer benim günahımı bağışladıysan bunu Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve ashabına bildir. Yok bağışlamadıysan gökten bir ateş gönder ve beni onunla yak. Böylece beni ahiret azabından kurtar. Bu esnada Cebrail aleyhisselam Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek şöyle dedi. Ey Muhammed! Rabbin sana selam söylüyor ve mahlukatı sen mi yarattın diye soruyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz beni de bütün mahlukatı da yaratan, benim ve bütün mahlukatın rızkını veren Allahu Teala'dır diye cevap verdi. Cebrail aleyhisselam şöyle devam eder. Cenab-ı Hak sana ben o delikanlının tövbesini kabul ettim ve onu affettim buyuruyor. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o genci çağırtır ve tövbesinin kabul edildiğini müjdeler. Yine anlatıldığına göre Musa aleyhisselam zamanında tövbesinde sebat etmeyen, her tövbeden sonra tövbesini bozan biri vardı. Böylece yirmi yıl geçirdi. Sonra Allahu Teala Celle Celaluhu Musa aleyhisselama şöyle vahyeder. Falan kuluma söyle, kendisine gazaplandım.
Musa aleyhisselam kendisine bildirilen emri ilgili kişiye ulaştırır. Bu haber üzerine adam üzüntüsünden çöllere düşer ve şöyle der: Allah'ım, senin rahmetin mi tükendi, yoksa işlediğim günahlar sana bir zarar mı verdi? Yoksa af hazinelerin mi bitti? Yoksa kullarına karşı cimri davranmaya mı başladın? Hangi günah senin affından daha büyük olabilir? Kullarına lütufta bulunmak senin kadim sıfatındır. Günahlarla kirlenmek ise benim için sonradan oluşmuş bir sıfat. Benim sonradan edinilmiş olan sıfatım senin kadim sıfatına üstünlük sağlayabilir mi? Sen kullarına kapını kaparsan onlar kimden dilekte bulunabilirler? Sen onları kapından kovarsan hangi kapıya gidebilirler? Allah'ım, eğer bana karşı rahmetin sona ermiş ve beni mutlaka azabına çarptıracaksan, bütün kullarının azabını benim üzerime yükle. Ben kendimi onlara feda ediyorum. Bu yakarış üzerine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Musa aleyhisselama, ey Musa, o kuluma git ve benim kudretimi, affımı ve rahmetimi tam manasıyla tanıdığına göre günahların yeryüzünü doldursa bile onları bağışlıyorum de diye vahyeder. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Allah katında en sevimli ses, günahkar bir kulun tövbekar olarak Ya Rabbi diye seslendiği yakarıştır. Allahu Teala Celle Celaluhu da kuluna, buyur ey kulum, ne istiyorsan söyle, sen benim katımda bazı meleklerim gibisin. Ben daima seninle birlikteyim ve kalbinde gizlediklerinden sana daha yakınım. Ey meleklerim, sizler şahit olun. Ben bu kulumun günahlarını bağışladım der. Zünnun-i Misri radıyallahu anh şöyle der: Allah'ın öyle kulları vardır ki onlar günah ağaçları dikerler. Sanki günaha sırf kalplerinde bir meyil oluşmuştur. O ağacı tövbe suyu ile sularlar. Ondan pişmanlık ve hüzün meyveleri devşirirler. Deli olmadıkları halde delirmiş görünürler. Bilinenin dışında konuşup anlaşırlar. Aslında onlar etkili ve düzgün konuşmasını bilen, Allah ve Resulünü hakkıyla tanıyanlardır. Safa kadehinden içmişler, uzun süren belalara rağmen sabrı miras almışlardır. Melekut alemine kalpleri hayran kalır. İlahi kudretin perdeleri arasında fikirleri cevelan eder. Pişmanlık çardağının altında gölgelenirler. Günah sayfalarını okurlar ve nefislerini üzüntü ve eleme varis sayarlar. Vera merdivenine tırmanarak zühd zirvesine erişirler.
Dünyadan ayrılığın acısını tatlandırır, kabrin sertliğini yumuşatırlar. Böylece kurtuluş ipini ele geçirmiş ve selamet kulpunu tutmuş olurlar. Ruhları öylesine yüceliklere erişir ki naim bahçelerinde gezinir, hayat denizine dalar, hüzün hendeklerini doldurup heva köprüsünden geçerek ilim bahçelerine inip konaklarlar. Orada hikmet pınarlarından kana kana içerler, firaset gemisine biner, kurtuluş rüzgarlarıyla selamet denizine yelken açarlar. Nihayet rahat bahçelerine, izzet ve ikram kaynağına erişirler.